Yılbaşına
Katılabilirsiniz. Katılın alaya.
E sen nasıl olarak biliyorsunuz ama?
Ya burada şeyde Mersin'den hepsi ya. Ben yarı Ege'li yarı doğuluyum.
E ben de burada doğdum ama.
Ben burada doğmadım işte. Burada doğdum.
Evet, biz de burada doğmadık. Sorun o. Evet bak yakalamışlar koyun.
Ben Söke'de doğdum. Ben burada büyüdüm. Tamam mı? Şimdi ben burada.
Muhabbete bak ya.
Ha ha
Hey hey hey!
ha ha hey hey hey.
Hadi zılı çek, zılı çek.
Çekebiliyorum ama
Ahay, ahay, ahay.
İçeridekileri de çağırayım mı alaya?
Çağır çağır.
Çağır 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 çağır. Çağır çağır.
biraz daha kalabalık olabilir.
Aha vallahi patlı geliyor.
Buyur abi alaya katıl.
Sallayacak bir şey yok mu yalnız?
Çağırsana oğlum şerefini.
Oğlum içerisi full lan.
Şunlar yapma.
Gel beraber çekebilir.
Telefondan Şeyma'mı açarsanız size öğretebilirim.
Ya.
Aç açsana.
Olur.
Kemal da klasik ya. Bizde var. Aç, aç, kablo kemer.
Aç birader aç. Video çekin be ya.
Aç, bizde var ya.
Video çekin video.
Aç Şeyma versin.
Tamam, müzik aç diyor.
Orada o telefon orada o.
Sen Selman Bey açabilirsin, orada var.
Abi video çekerken nasıl müzik açabilirim?
Ya video çekmesek olmaz mı?
Al şunu.
Sen açabilir misin?